Yani zamanında haciz memuruyla uyanıyorduk. İlk haciz şöyle yani, iki tane kadın geldi, haciz edeceğiz dedi. Şimdi mi dedim, evet dedi. Bunlar bir de haciz memurları çok erken <laughs> geliyor abi. Zile basmıyor yani şu. Sabahleyin şöyle uyanıyorsun. Ne oluyor koyayım ya?
<laughs> Anlıyorsun ki falanca şirket.
O kapı zilinden sonra şunu bekliyorsun. Yat yere! Yat! Yat! Bana şunu elini!
Emre!
Emre! Tam o sırada sanki elimi bağlayacaklar. Silah nerede, o nerede falan diye soracaklar. Onu bekliyorsun. Halbuki iki tane böyle düzgün giyimli insan geliyor. Merhabalar, işte icra dairesinden geliyorlar. Geliyorlar, evi geziyorlar. Bilmem ne falan filan.
Gözüne kestirdiklerine fiyat mı biçiyor?
Ya işte ne kadar borcum varsa şey yapıyor. <laughs> Vallahi billahi. Ya mesela ben şey demiştim. PlayStation'ı haciz edeceklerdi. Bak ne PlayStation'mış. Abi öyle bir şey oldu. PlayStation'a el koyacak. Şimdi şöyle bir şey var. Yerinde haciz etmek var. Yedi emine göndermiyor. Diyor ki ben diyor haciz ediyorum, bunu satamazsın. Hani satıp bir şeyini ödeyemezsin. Ola ki yarın bir gün tekrar gelirsen bunları aynı yerinde göreceğim. En kötü depoda göreceğim diyor. Abi PlayStation'a baktı. İşte değer biçiyor, tamam mı? Bu PlayStation ne kadardır dedi. O zaman da PlayStation